Bugün yeni bir uygulamayla beraberiz. İsmi UEFA. Açıyorum. Arkadaşlar yine bir ters bahis sitesi. Şimdi oranlara bakacağım. Oranlar bu şekilde. Normal yani. Çok yüksek de değil, düşük de değil. Fena değil. Site başta Arapça oluyor arkadaşlar. Ee, numara isteyecek sizden kaydolurken. Bu numarayı doğru yazmanız gerekiyor. S M, çünkü parayı çekerken sizden S M S isteyecek. Bu S M S'i almanız gerekiyor. Biraz siteyi tanıtacağım. Bir saniye. Başta bir altı dolar verecek arkadaşlar. Veren kişiyi de ben aşağıda bir Telegram linkini bırakacağım. Gruba gelirseniz orada veren kişiyi de size söylerim. altı dolar bonus. Minimum on çekim. Mesela on dolar atarsınız, burada yirmi çekersiniz mesela. Bu Arapça gösterecek. Şu sağ üstte dünya işareti var ya arkadaşlar, ona tıklayacağız. İnternet yavaş, biraz geç geliyor. İnternetle alakalı. Buradan İngilizceyi seçeceğiz. Yani Arapçada anlaşılmıyor, İngilizce olacak. E, para yatırmayı gösteri, gösterebilirim. Şuradan bakalım bir. Evet, burada recharge diyeceğiz. Wallet'e tıkladık. Recharge diyeceğiz. En az minimum on dolar. Buraya yüklemek istediğinizi on doları yazacaksınız, tamam mı? En az. Okey dedim. Benim internet yüzünden böyle yavaş.
Bu alttakini kopyalayacağız arkadaşlar. E, otuz dakika içinde bunu yapmanız gerekiyor. Altta öyle yazıyor. Ben onu Türkçe'ye çevirdim. otuz dakika içinde yüklemeniz gerek. İşte on yazdıysanız on atmanız gerek. Onlar yazıyor bu alt kısımda. Paribu, Binance gibi yerlerde istediğiniz yerden gönderebilirsiniz bunu. Hemen bir üç dakika içinde geçiyor. Bu adrese yollayacaksınız. Tether, T R C yirmi U S D T olarak. Bunlar kesin yani. Ya gidip de başka şeyler yollamayın yani. T R C yirmi dolar şeklinde yollayacaksınız. U S D T şeklinde. Para çekmede işte çek withdraw diyeceğiz. Burada minimum on dolar olacak. Bir de S M S istiyor. Bu kadar arkadaşlar. Site güzel. iki gün falan oldu çıkalı. Çekimler de geliyor. Ben bir yirmi yirmi beş kez, ben de bir yarım saat sonra çekeceğim. Çeken adamları da gördüm. Yani bir yirmi otuz kişi söyledi çekiyoruz diye. Ee, burada da referans kasma kısmında da, e, her ki gel, gelen kişiye bir dolar bonus veriyorlar. E, bir dolar hediye veriyorlarmış. O da bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben aşağı grup linkimizi bırakacağım. Hepinize iyi günler. Ha, son olarak da arkadaşlar ya-, yatırım tavsiyesi de değildir. E, kendi riskinizi kendiniz alacaksınız. Bunlar yani bu, burası vur kaç sitesi gibi bir şey. Yani kar edebilirsiniz diye paylaşıyorum. Onun haricinde yatırım tavsiyesi değildir. İyi günler.